Sansasyonel.
Tür döktür.
Herkese merhaba sansasyonel yaşam severler.
Bir o yana bu yana.
LOL bölümünde yine birlikteyiz. Bakalım hangi adam bizi kanser edecek bu sefer. Evet geldi. Başlıyoruz. Aurora. Velköz. Velköz olur ya şimdilik. Cho'Gath'a gidebilirim. Ama takımda da büyüsel vuran az kişi var. Şimdi ise front yok. Bence ötekini alsa daha iyiydi. Kalista daha iyiydi. Keto'ya göre. Hortlak giriyoruz. Tabii ki hareket kısıtlaması ve ulti süresi. Sen şöyle olacaksın. Bu şekildeyiz. Başlıyor.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock.
Takım fena değil. Rakipte Malphite, Milio. Oo, tiplere bak. Beyefendiyiz. Bugün çok beyefendi bir oyun sizi bekliyor. Biliyorsunuz ki beyefendilikten kaybediyoruz. Bu build'la gittiğiniz zaman manası bitebiliyor. Zaten 350 manası var. İyi değil o kadar. Donmuş yürek alındığı zaman mana sorunu çözülüyor. Last Hit'te de biliyorsunuz ki can ve mana yenileniyor. Ne yapıyorsun lan? Peki. Vay anasını.
Adam ya adam.
O kill bile aldık. İyi. Ölmedik. 1-0-2. W gidiyoruz beyler bayanlar. Beyefendiliğimize laf ettirmediğimiz bir oyun. Şu şişko görgüsüz ayı gibi de olabilirdik.
Karpuza bak, karpuza ses geliyor.
İnanılmaz. Mikro mikro kaçtı skilllerimden. Gayet iyi. Çay içmek isterseniz buyurun. Ben bir lastikleri alayım ya. Mutlu geldi. Ya yerim diye düşündüm de. Keşke 1 milyon fazla mı olsaydı. Bak 400 gold bekleyeceğiz. Çeliğimizi aldık. Bizimkiler güzel şeyler yaşıyor. Kasadin. Kasadin. Ulan acıktım Kasadin. Neyse dur. Ya tamam Kasadin gel. Ulan önce şey yaparım dedim.
Abi şu canlara bak. Adamın 3'te 3 yaptı. 4'te 4 yapacak gibi. Vurmadı. İkinci hitini yapmadı adam. Kendi kaybeder. Ben orada çelik yürek kasmak istedim ya. Ultiyle o kadar fark etmiyor bence. Ultim geldi. Bu adamın büyücü kasanları da anlamak güç ya. Bu adamın... Oy.
Senin gökyüzünde.
Güzel dur. İki farklı güzel hareketler oldu. Şunu yedim. Peki. Buzul itemini almak istiyorum. Hem mana oluyor, hem zırh oluyor, hem yetenek gücü. Oyunun başında daha ne isteyeyim? Şişko seni. Değer miydi? Birazdan aynı hareketi ben yapacağım.
Only you.
Arkadaşın E'sini doşladım ya. O yüzden biraz zaman kaybettik. Ama en azından ultimi adamda kullandım. Böylelikle adama değil kendime can verdim. Bir vur aynen ya. Ona da vur. Aa, çok kötü bir yere attın o flash'ı. Adam geğirerek kaçıyor.
Neden?
Madem öleceğiz. Çelik yüreği alarak ölelim. Koş koş koş. Koş, öleceksin yoksa. Yani büyücülerinden daha çok korkuyorum. Jinx açıkçası pek bir şey yapmadı. Oy. Seni de öldürsünler. Tamam. Daha çok ulti atmak için durmadan yetenek hızı olan item parçaları alıyorum. Büyük itemleri yapmaktansa böyle küçük küçük yapmak daha iyi. Atlar mı? Yok sen değil lan. O atlayacaktı. Çelik bile alamadım. Bir çelik alacağım, bir de normal ulti atacağım.
Girsek mi ya? Geldim.
Hakikaten bende bir karizma var.
Buraya kadar girmişim. Sizden mi korkacağım? Asıl eğlence Malphite yapıyor ya. Giriyor ölüyor, giriyor ölüyor. Fena oyuncu. La la la. Ve bum. Peki. Beni koru. Koru beni. Ben bitsin istemiyorum. Şu an keyfim acayip yerinde. Ben öyle o yüzden. Nasıl sattım ha? İnanılmaz. Uy. Ultim geldi. Her şey çok hızlı gerçekleşiyor. Kartopum yok. O beni oynatır. Falsolar. 10 saniyeye birini öldürürüm çünkü kartopum geliyor. Büyük ihtimalle ultiye gitmedi ama standan uzun süre çıkamadık. Sonsuz çaresizliği aldım. Aha giriş yaptı mı? Girmedi. Bir sürü büyü damage yiyoruz yani. İyi girdi. Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Korkma o kadar. Her şey yaşandı bitti saygısızca. İkili satan. Bir ulti atayım ya. Gene yapamadık.
Ultiyi açtık. Bak bak herkes nasıl şey yapıyor. Ben geliyorum. Ben geliyorum, kaçın. Evet.
Amanin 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 yandı.
Bu stun'ı seni yiyeceğim.
Maalesef bu dileği ben bile gerçekleştiremem.
Tamam, seni yiyeyim ya. Dur, yiyeceğim seni. Aslında bu adama saklasaydık daha iyiydi. Bizim yüzümüzden öldü adam. Ve tek kalan adam. Ben gidiyorum. İnhibitör benlik değil. Hadi bakalım, adamın dediğini yapmaya çalışıyoruz. Bakalım adam doğruyu mu söylemiş? 2 dakika daha uzarsa yenecekler mi? 800'ü beklesek iyi olur ya. Ama girdi adam. Ne gerek var? Oynuyorlar. Ben hala para birikip bekliyorum. Tamam. Herkes öldüyse ben gelebilirim. Neyse, onu yiyemediğimiz için şunu yiyeyim bari. 30 saniye var çünkü. 7 şampiyon, 2 de minyon yemişim. Yani eğlenceli yapmaya çalışıyorum oyunu. Ultiyi o dangala atmadım. Ama kartopunu kaçırmam kötü oldu ya. Ya flash at ne ya?
Ben bugün pilav yedim.
Yaşandı bitti saygısızca. Valla beğendiğim bir Aurora vardı. Yerleri pek şey değil. 14-9-28. Gerekeni yaptık. Bir tane like geldi. O zaman Sansasyonel Yaşamların LOL bölümünü burada sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like, subscribe, comment. İşte onlardan yaptıysanız da bu kanalı seviyorsunuz, seviliyorsunuz demektir. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi günler dilerim.